Merhaba.
Yeni çekimler yapıldı mı?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yapıldı. Geçen hafta yapıldı.
Öyle mi? Nasıl oldu? Çok merak ediyorum.
Ben hepsine baktım baba. Gayet güzel fotoğraflar.
Hmm.
Seni oğlumla tanıştırayım. Ömer'cim, seni Rana ile tanıştırayım. Bizim mağazada staj yapmak istiyor. Sana soracakları var.
Merhaba. Memnun oldum.
Ben de.
Aslında stajyerlerle Murat ilgileniyor. Gelin, ben sizi onunla tanıştırayım.
Hı hı.
Merhaba Erol Bey, nasılsınız?
Hasancığım ne oldu?
Erol Bey sanırım bazı işler gecikti.
Gel konuşalım. Ee?
Sanırım onlarla ilgilenmem
Fatma bir soda versene bana.
Hemen Ömer Bey.
Nasıl yaparsın bunu Ömer, nasıl yaparsın ya?
Niye anne? Ne yapmışım?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun oğlum?
Hayır.
Buyurun Ömer Bey.
O kızı buraya nasıl getirirsin Ömer?
Sağ ol. Neden? Kimi istersem getirebileceğimi söylemedim mi?
Ama onu kastetmedim. Bizi rezil mi etmek istiyorsun oğlum?
Niye rezil olalım? Anlamadım.
Şu gelen konuklara bak, bir de getirdiğin kıza. Olur mu böyle şey Ömer?
Anne, ben hala ne demek istediğini anlamadım. Salonda İngiliz asilzadeleri dolaşmıyor herhalde. Öyle bile olsa umurumda değil zaten.
Ama benim umurumda. Bu eve böyle bir kız getiremezsin. Olmaz.
Annen haklı Ömer. Aslında buraya gelmem yanlıştı. Hemen gitsem iyi olacak. Bana bir taksi çağırır mısın?
Ben bırakırım.
Ömer, lütfen. Taksiyle gitmek istiyorum. İçeride senin için gelmiş onca insan var.
Sana söyledim. Hiçbiri umurumda değil. Ben seninle geliyorum.
Ömer, nereye gidiyorsun? Deli misin sen?
İyi geceler.
Elif. Olanlar için çok özür dilerim. En son istediğim şey seni üzmekti, inan bana.
Annen haklı Ömer. Oraya hiç gitmemem gerekiyordu. Galiba kendimi bir an kül kedisi gibi hissettim. Ama bak benim ayakkabılarım ayağımda.
Ben öyle düşünmüyorum. Yani annem gibi. Hiç. Hiç öyle düşünmüyorum.
Emin misin?
Elbette eminim.
Nasıl bu kadar eminsin?
Çünkü senden çok hoşlanıyorum. Hatta hoşlanmaktan da öte.
Neden? Neden hoşlanıyorsun benden? Çevrende senin için deli olan onca kadın varken neden ben? Etrafına baksana. Ben burada yaşıyorum. Her gün bu çamurlu sokaktan işe gidip geliyorum ben. Bu evde oturuyorum. Komşularım senin davetlilerine hiç benzemiyor. Baksana etrafına. Benim yerim burası. Neden ben? Cevabın yok değil mi? O zaman iyi düşün. Belki de yanılıyorsundur.
Memnun musun? İstediğin oldu mu? Herkese rezil olduk. Değer miydi böyle bir kız için? Ne buluyorsun Ömer o kızda? Ne buluyorsun hiç anlamıyorum. Bu kadar kendini kaybedecek ne var? Cevap ver. Cevap vermeden hiçbir yere gidemezsin.
Ne mi buluyorum? Anlayabilirsen söyleyeyim. Güven olabilir mi?
Güven mi?
Evet. Güven. Senin pek bilemediğin bir duygu.
Ne demek şimdi bu?
Çok basit. Niye anlamıyorsun? Bir kadına güvenmek nasıl bir duygu bilmiyorum.
O kız da sana güven verdi. Bu mu yani?
Asıl soru şu olmalıydı. Niye kadınlara güvenmiyorsun Ömer? Neden bunu sormuyorsun? Cevabından korkuyor olabilir misin?
Belki biraz gerilere gidersek cevabı birlikte bulabiliriz. Mesela babamın iş için İtalya'ya gittiği yıllara. Babamın günlerce evde olmadığı yıllara.
Ne var?
Önce günaydın.
Günaydın.
Okula mı gidiyorsun?
Yo, baloya gidiyorum.
Bugün ters tarafından kalkmışsın belli. Seni okula bırakayım istersen.
Hayır, istemem.
Şansını kaybettin o zaman.
Sen kendini ne sanıyorsun ya? O motorun üstüne çıktın diye adam mı oldun? Ona yakışan tek kişi Yılmaz abiydi.
Sen bilirsin.
Serseri.
Geçmiş olsun Kemal abi. Geçmiş olsun.
Seni arayacağım. Belki borsadaki işler için bana yardım edersin. Merak etme. Emeğinin karşılığını alacaksın.
Hı hı.
Güle güle abi.
Sağ ol. Hayırlı tezkereler. Sağ ol.
Geçmiş olsun efendim.
Geçmiş olsun. Sağ ol. Sana söylediğim talimatı yerine getirdin mi?
Evet efendim. O işi dün araştırdım. Bugün parayı yatırıyorum.
Unutma, bu iş senin sorumluluğunda artık ha.
Hı hı.
Önce nereye gideceğini biliyorsun değil mi?
Evet efendim.
Bana neden senden hoşlandığımı sordun. Bütün gece bunu nasıl sana anlatacağımı düşündüm. Umarım kendimi iyi ifade edebilirim. Çünkü birçok sebebi var. O fotoğrafçı çok iyi iş yapmış. Senin resimlerini çeken. Sanki ruhunu aktarmış. Günlerdir o resimlere bakıyorum. Her birinde başka bir Elif var. Neşeli, hüzünlü, kızgın, komik, dalgacı, ciddi, utangaç, küstah, öfkeli, şefkatli. Hepsi senin bir tarafını yansıtıyor. Zaten birini seçip sana yollamıştım. En çok bu herifi sevdim diye. Aslında hepsini sevdim. Hepsi inanılmaz derecede samimi. Tek ortak yanları da sahici olmaları.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.